Bazıları acı sever, bazıları ise acısız yaşayamaz. Siz de ikinci grubun içindeyseniz olası tehlikeler için yanınızda peçete bulundurmanız faydalı olur. Yeryüzünün en acı ve en lezzetli yemeklerini ziyarete gidiyoruz. Ağzınızın suyu akabilir. Türkiye'deki acılı yemekler bile bu yemeklerin yanında çok normal kalır. Öyle ki bu yemekleri çoğunlukla yiyenler ise kadınlar. Güney Asya'da trend olan acılı ve sıcak yemek videolarına birlikte göz atacağız. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bildiğiniz gibi pek çok Asya ülkesi yemek konusunda bizim kültürümüze göre oldukça sıra dışılar. Bize garip gelen yemeklerin olması çok normal. Fakat en acılı yemekleri bile normal bir yemekmiş gibi yemeleri insanları hayretler içerisinde bırakıyor. Öyle ki söz konusu para oldu mu internet üzerinde sadece yemek yiyerek para kazanmaya çalışan Asyalılar var. Her yerden takipçileri bulunan bu kişilerin tek yaptığı şey ekran karşısında yemek yemek. Neo Pet Prek. Özellikle Tayland, Vietnam ve Endonezya ülkelerinde yaygın olan bu Asya yemeği acı severler için birebir. İçerdiği birçok acı baharat ve farklı çeşit biberlerle bifteği inanılmaz bir lezzete dönüştürüyor. Eşsiz acı aromasının yanı sıra içinde olan balık sosu, sarımsak ve tatlı ekşi sos sayesinde tadı asla damaklardan gitmiyor. Pal Curry. Bu Jolokia'nın ne olduğunu bilmiyorsanız bu yemeğe kuşkuyla yaklaşın. Acı eşiğiniz ne kadar yüksek olursa olsun Hint kültüründen gelen bu lezzetin yanaklarınızı kızartacağından emin olabilirsiniz. İçinde ayrıca kuzu eti ve sebzeler var. Tadını alabilirseniz tabii. Carolina Reaper. Guinness Rekorlar kitabına göre şu an dünya üzerindeki en acı biber, tamı tamına iki milyon iki yüz binlik şuya sahip olan Carolina Reaper. Ülkemizde biberlerden iki yüz yirmi kat daha acı olan bu biberi aklınızdan çıkarmayın. Değil yemek, onun olduğu sofraya bile oturmayın, yanarsınız. Bir numara, ilk videomuza başlıyoruz. Videodaki bu genç kız internet üzerinden yemek yiyerek para kazanıyor. Daha fazla takipçi almak için bu kez de menüsünde full acı var. Üstelik acı biberin yanında bile acı var. Acı biberi acı soslara bandırdıktan sonra çerez gibi yemeye başlıyor. Ağzı yandı mı bilinmez fakat böyle devam ederse hiç iyi şeyler olmayabilir.
iki numara. Acı sevenlere özel dünyanın pek çok yerinde acı biber yeme yarışması düzenleniyor. Kazanan isim yani acıya en dayanıklı kişi büyük ödülü kazanıyor. Bu görüntüler de yine düzenlenen bir acı yarışmasında. Dünyanın en acı biberlerini yiyen bu kişiler su içmeden en fazla dayanmaya çalışan isim olmaya çalışıyorlar. Pek çoğu tahmin edebileceğiniz gibi büyük zorluk çekiyor. Gözlerinden yaş gelmesine rağmen devam edenler olsa da daha fazla dayanamadılar. Yarışma finalinde ise bir kadın ile bir erkek kalıyor. Erkek her ne kadar iddialı olsa da daha fazla dayanamıyor ve yarışmayı kaybediyor. üç numara. Yine Asyalı bir kız bu videoda dikkat çekiyor. Dünyanın en acılı yemeklerinden birini tek başına yemeye çalışıyor. Üstelik yemeğin içinde olan biberler de acıyı daha da arttırmış. Genç kız her şeyi göze alarak yemeye başlıyor. İzlenme onun için çok önemli olsa gerek. Videonun sonuna kadar sessiz sedasız dayanmayı başarıyor. Takipçi sayısı da artınca buna benzer pek çok videoyu da çekmeyi ihmal etmemiş. Umarım bu acılı yemek akımı çok kötü sonuçlara neden olmaz. Özellikle çocukların sağlığı için oldukça fazla zararlı. dört numara. Çıtayı çok daha fazla ileriye taşıyan Asyalı kızlar acı biber ve acı sosla yemek yapmış durumdalar. Buna yemek demek de hiç kolay değil. Tabakta sadece acı var. Biberlerin içinde de dünyanın en acı sosları bulunuyor. Yine de pes etmeyen genç kızlar video boyunca yemek yemeye devam ediyorlar. Kiminin gözünden yaş gelmesi olayın korkunç yönünü bize bir kez daha gösteriyor. beş numara. Ses çıkaran yemek videoları her ne kadar uygun görmesek de dünyada çok popüler. İnsanlar bu videoları izlemekten büyük bir haz duyuyor. Bu sefer yemekte ise yine acı biber var. Acı biberi gözünde fazla büyütmeyen bu genç kız sınırları aşmaya devam ediyor. Diğer yemekler gibi çıtır çıtır yiyen genç kızın bu azmi de takdir edilebilir. Pek çoğu kişi bunu yapmak asla istemez. Peki siz bu kadar acıyı yemek ister miydiniz? altı numara. Başlıkta da anlayabileceğiniz gibi yarışmanın dozu her geçen gün gittikçe arttıkça bu kadınlar da psikopat olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Bir biberle de yetinmeyen bu kadın elinde bulunan tüm biberleri yemeye çalışıyor. Üstelik bu onun için çerez. Tabakta ise yine onu bekleyen acılı bir yemek var. Yemeğin içinde ise tahmin edebileceğiniz gibi sadece acı, acı ve acı var. yedi numara. Yine acı uzmanı olan genç bir Asyalı ile devam ediyoruz. Acı biberleri sade yiyen genç kız daha sonrasında ise üstüne bir tabakta acı yiyor. İçtikleri su bile acı olursa sakın şaşırmayın. Bu videoların olayı tamamen acı üzerine kurulu. Tabağın içinde sadece acı biberler var. İzlemek bile insana acı verirken bu kız da bunu çok büyük afiyetle yiyor.
sekiz numara. İçinde acı olan bir başka video ile devam ediyoruz. Bu sefer acı yemeklerin üzerine daha acı olsun diye acı sirke dökülüyor. Değişik yemekler ve fazla acı eminiz ki iştahınızı kesecek. Belki de acı sevenler için iştah açıcı bir video. Siz hangi taraftansınız? Görüşlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. dokuz numara. Acı yemekleri çok seven bu genç kız da akıma sessiz kalmamış. İş paydosunda acılı yemek ile kendine ziyafet çeken genç kız bunun da video kaydını almış. Yemeğin acılı olmasının yanı sıra acı sos da burada başrol oynayan unsurlardan biri. on numara. Son videomuza geldik. Acılı yemeklerin pek çok çeşidi var. Hamburger, simit, hatta peyniri bile var. Bu kızlar da farklı olsun diye her çeşit acılı yiyeceği tatmaktan hiç çekinmiyorlar. Bazıları acı biberin kökünü bile afiyetle yiyor. Sizce bu akım bu gidişle nereye gider? Yorumlarda bizimle görüşlerinizi paylaşın.